Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle bakıcı takımlarımızı gösteriyorum bu arada. Şöyle takımlarımızı görün. Arkadaşlar bu arada başıma kötü bir olay geldi. Instagram sayfam kapatıldı biliyorsunuz, spam yedi. Maalesef ki. Bazı arkadaşların çekememezliğinden dolayı işte şikayet etmişler. Sıkıntı yok, Allah biliyor, içimizi dışımızı biliyor. Bu zamana kadar yaptığımız işleri de biliyor, şükürler olsun ki. Biz her türlü tekrardan yeniden doğarız arkadaşlar. Bu kümes Fatih abimin kümesi. Şöyle kümesi göstereyim. Kendisi bu işe yeni başladı. Şöyle takımları tek tek göstereceğim. Hem sohbet bazında olsun hem benim buradan buraya gelen takımlar olsun. Onları göstereceğim Allah. Öyle oldu. Evet, yani üzüldüğüm tek bir konu var arkadaşlar açıkçası. Ya 280-290'a kadar içinde bir videom vardı. Emeklerim vardı. Ona çok üzüldüm. Sonuçta orada 1,5 yılım yatıyor yani. O kadar emek vermişim. Ama olsun. Şükürler olsun. Buna da şükürler olsun. İnşallah yenisini de yaparız. Ben kendime güveniyorum. Allah'a şükür siz de yardımcı olduğunuz sürece her türlü ben yani tekrardan o sahip olduğum şeylere geri dönerim. Aboneyi de yaparız. Her şey yaparız yani. Ben kafam rahat, Allah'a şükürler olsun. Bu takımımı buraya verdim arkadaşlar. Biliyorsunuz erkek zaten Bertan abiden gelme. Dişi Jilet'in annesi. Bu da yumurtlayacak inşallah dişimiz burada. Ben bunların yavrusunu alamamıştım. İnşallah burada alacağız. Burada çalıştırmaya devam. Şöyle bir yeni takım eşlemiş Fatih abi. Fatih abinin kümesinden şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar onun kendi kuşu. Annesi küçükken tüylenmiş zaten. Farkındasınız, kanat üzerindeki tüyleri yok. Bunlar da eş olmuş. Bugün yarın yumurtlar. Evet arkadaşlar, sonra benim buraya verdiğim diğer takım. Tosunumu hatırlıyorsunuz. Suat abiden gelme. Çok güzel bir oluşumuz var. Dişi Jilet'in eski eşi arkadaşlar. Mavi dişi. Bir tane yumurtası var. Allah nasip ederse devam ettirecek inşallah. Sonra buradan Yasin kardeşimize tekrardan selam olsun. Rainbow takımı gönderdi bize. Şöyle Rainbow takımı göstereyim. Çok güzel renkleri var. Maşallahları var. Çok beğendim. Buradan tekrardan kendisine selam olsun. Sonra burada benim küçük tosunum var arkadaşlar. Tosunumu göstereyim. Yani inşallah bunun da yavrusunu almak nasip olacak. Bu kuşumu da arkadaşlar şeye vurdum, malum biliyorsunuz. Harun kardeşimizden gelen dişiye vurdum. Şu an altında bir tane yumurtası var. Dolu. İnşallah bakalım kaçta kaç atacak göreceğiz Allah'ın izniyle. Güzel yavru almak nasip olur. Bunu biraz daha çalıştırıp dinlendireceğim arkadaşlar. Yani şunun güzelliğine bak. Allah'ına kurban. Seni verene kurban olsun inşallah. Şöyle Texas oluşumuz var burada. Bunu da Fatih abiye buraya verdim. Benim orada arkadaşlar birazcık nemden dolayı olmuyor. Şöyle altında yumurtalar var. İnşallah bu yumurtalar çıkacak. Yani göstermek istemiyorum. Nazar değiyor. Şöyle kuşumuzu zaten görüyorsunuz. Şöyle benim bakıcı takımım. Bunları da buraya vermiştim. Benim orada malum yer kalmadı. Şöyle bakıcı takımımı görüyorsunuz. Canavardır arkadaşlar bunlar. Böyle olduğuna bakmayın. Yani bunlar var ya, bunlar ne bıdıklara bakıyorlar. Görüyor musunuz bıdıkları?
İnşallah bunlar da sağ salim büyüyecek. Zaten 4 tane yavrusu bu bıdığın altında 3 tane de şov yavrusu var. Kendi yavrularının yumurtalarını atmıyorum arkadaşlar ben. Ne olur ne olmaz yani hayvanın yumurtalarını yazık, çıkıyorsa çıksın, sonuçta hayvanın şeyle oynamaya gerek yok. Şöyle diğer kızıma oluşumu göstereyim. Onlar da burada. Kızımızı zaten görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok kafaya mafayı. Bu da Sefa abiden gelmişti. Oğluşumuz da Sefa abiden gelmişti. Şöyle göstereyim. Bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Bunlar da inşallah yumurtlayacak. Şöyle oğluşumuzu da kızımızı da göstereyim. Bu oğluşumuzun bu kızımızın bu sezon güzel yavrularını aldık. Allah nasip ederse son ağzı alıp bunları dinlenmeye artık alacağız. Şükürler olsun ki ikisi de çok güzel güzel yavru bakıyorlar. Şöyle burayı da kapatayım. Sonra benim burada daha çok sevdiğim tosuncuklar var arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir şov dişim, şov erkeğim. Şöyle bir tane daha var. Tam tam tosun bir çıksın tüneye görün arkadaşlar kendisini. Yani hakikaten de tosun var. Dişiye bak, rahatsız etme dişiyi, terbiyesiz adam. Çok güzel bir erkek var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz zaten. Oo. Bu da burada. Şöyle alta gelelim. Texas dişimiz. Texas oğlumuz tüylü arkadaşlar. Hem de acayip tüylü. Tımar yaptım. Tüy tımar arkadaşlar kendisine. Şöyle bir şov yavrumuz daha. Oğluşumuzu görüyorsunuz. Acayip tüylü. Şöyle buradaki Texas'ın buradaki şovlarımızı göstereyim. Arkadaşlar şu ortadaki spangle mavi satılık. Onu göndereceğim. Bilginiz olsun. Şöyle yanındaki zaten görüyorsunuz. Hepsi yavru buradakilerin. Şöyle şovları göstereyim. Dileyen olursa ulaşabilir. Her ile gönderim vardır. Burada da iki tane rainbow erkeğimiz var. Bunları da inşallah eş getireceğiz bakalım. Yasin'den gelen bunlar. Bunlar da güzel iki tane rainbow dişi getireceğiz inşallah. Atilla kardeşimizle anlaştık bakalım. Ondan gelecek bize iki tane dişi rainbow. Allah'ın izniyle bunları da bakıcı takım olarak kullanacağım. İsteyene bu kremiyoyu verebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir dişi. Daha bebektir o da, daha 5 aylık. Şöyle diğer takımımız da burada. Bunlardan da yavru almak nasip olmadı. İnşallah burada olacak arkadaşlar. Benim orası malum nemden dolayı artık biraz sıkıntı olmaya başladı. Kuşlar dinlenmede zaten. Şöyle oğluşumuz da kızımız burada. Oğluşumuz zaten tosun gibi. Evet, bu da Fatih abimizin takımı arkadaşlar. Şöyle göstereyim kendi takımımı. Bu da dişi yumurtlamak üzere. Yuvaya giriyor çıkıyor. Allah'ın izniyle bakalım bu da bunu yumurtlatacak. Carlos diyor. Lakabı Carlos arkadaşlar sarı civcivin. Bakayım yumurta var mı? Yok. Yuva hazırlığını zaten anlatmama gerek yok. Dağıtmış içeri falan, parçık etmiş.
Sonra bunların hepsi gönderilecek arkadaşlar. Elimizde fazlalık olanlar. Şöyle göstereyim kendilerini uzaktan hafiften. Jumboları görüyorsunuz zaten, anlatmama gerek yok. Bir sürü burada elimizde fazla jumbo var. Yavru zaten yarısı açıyor. 4-5 aylık. Arkada bir tane Texas oğlumuz var. İsteyene onu da gönderebiliriz. Şöyle kafayı mafayı görün kendisinin. Helle gönderim vardır arkadaşlar. Zaten beni bilen bilir. Allah'a şükür şu ana kadar bir sıkıntı çıkmadı. O kadar kuş gönderdik. Alan memnun sağ olsunlar. Hepsi teşekkür ediyor. Allah razı olsun hepsinden. Şöyle jumbolarımızı da göstereyim. Bunların hepsi de satılık. Her yere tekrardan gönderim var. Şöyle oğluşlarımızı görün. Böyle burası da böyle arkadaşlar. Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Allah'ın izniyle tekrardan yeniden toplayacağız kendimizi inşallah. Devam edeceğiz. Yavru seslerini duyuyorsunuz zaten. Anlatmama <laughs> gerek yok. Oğluşumuz uyuyor. Diğer oğluşumuz da burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.